Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün patates çanağında havuçlu, mayonezli, yoğurtlu güzel bir salatam var. Onu yapacağım. Öncelikle 1 kilo kadar patatesimi haşladım. Bir güzel rendeliyorum. Evet, bütün patateslerimi bu şekilde rendeliyorum. Evet, patatesimizi rendeledik. Şimdi baharatlarını atıyoruz. 1 çay kaşığı kadar kimyon, 1 çay kaşığı kadar karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biberi, 1 çay kaşığı kadar nane, 1 tatlı kaşığı kurutulmuş maydanoz, 1 tatlı kaşığı kaju baharatı, evinizde yoksa koymayabilirsiniz de. Ve limon tuzu. Ben göz kararı atıyorum çünkü ne kadar atacağımı bildiğim için. Siz buraya 1 tatlı kaşığı atarsınız. 1 tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ilave ettik. Ve harcımızı karıştırıyoruz. Evet, çok az da zeytinyağı koyuyoruz arkadaşlar. Yani 3 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı, sıvı yağ fark etmez. Hangisi olursa. Evet, şimdi iç harcını hazırlıyorum. Biraz mayonez koyuyorum. Yani bir küçük çorba tası kadar mayonez koydum. Bir çay kaşığı kadar dövülmüş sarımsak koyuyorum. Evet, bunu bir güzel karıştırıyorum. Evet, tadına tuzuna bakıyorum. Evet, güzel, gayet de güzel olmuş. Evet, şimdi patates çanaklarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Biraz patatesimizi elimle iyice karıştırayım. Rendelediğim halde içerisinde patatesin topakları kalmış. Onun için bir patates ezeceğine hafif ezelim. Daha güzel olsun. Evet, şimdi küçük küçük alıyoruz ve çanaklarımızı yapıyoruz.
Bu şekilde. Evet, 1 kilo havucu arkadaşlar biraz zeytinyağı koydum. Rendeledim. Tavada kavurdum. Yani hiçbir işlem olmadığı için göstermedim. Hepimiz de biliyoruzdur bu formülü. <clears throat> Hazırladığım yoğurdun ve mayonezin sarımsağın soslu sosumuzun içerisine havucumuzu koyuyoruz. Evet, böyle yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi salatamızın üzerine bir de süs yapıyoruz. Evet arkadaşlar, patates çanağında yoğurtlu, mayonezli ve havuçlu salatamız oldu. Çok güzel oldu. Sizlerin de yapmanızı tavsiye ederim. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.